Merhaba değerli arkadaşlar. Dinamo Kiev Beşiktaş maçıyla maçın ardından yine yorumlarımız olacak. E, beklenildiği gibi yine Beşiktaş'ımız sahaya dört üç üç şeklinde çıktı. E, Dinamo Kiev e, ilk beş on dakika, hatta on beşinci dakikaya kadar ceza sahasımızın içinde bayağı bir bizi bunalttılar. Ama tabii ki e, dakika on beşten sonra Beşiktaş, Beşiktaş'ımız oyuna dengeye getirmeyi sağladı, başardı. Bundan sonra çeşitli ataklarımız oldu. E, ataklar neticesinde üç tane isabetli bir şut oranımız oldu. İlk yarıda tabii dokuz tane de, dokuz hatta on tane ama isabetli şutumuz dört tane oldu. Maçın yirmi, yirminci dakikada Gedson'un orta sahadan başlatmış olduğu atakla Aboubakar ceza sahası içine girdi. Vuruşunda son anda kaleci kornere çıkardı. Ee, dediğim gibi on beşinci dakikada biz oyunu dengesini sağladık ve baskıyı da kurduk. Bunun neticesinde dakikada dediğim biraz önce bahsetmiş olduğum gibi e, yirmide Aboubakar'ın bir e, ceza sahasının içine girmiş olduğu pozisyonda kaleci kornere çeldi. Ataklarımız devam etti. Bunun neticesinde otuz altıda gerçekten kafa vuruşuyla e, tekrar bir daha kaleci son anda e, otuz altıda topu kornere attı. Bundan sonra yine ataklarımız devam etti. Sağlı sollu gelmeye başladık. Ee, birinci yarıda özellikle Rozier, Colley ve e, Hacı Ahmetoviç'in bu üçlünün birinci yarıda performansları ve birbirleriyle anlaşmaları, birbiri işte e, birisi mevkisini terk ettiği zaman birisinin kapatması, birisi boşluğu doldurması falan filan bayağı güzel işler yaptılar birinci yarı. Gerçekten tebrik ediyorum. Ee, otuz altıdan sonra yine ataklar devam etti. Dikine girmeler, özellikle Gedson'un. Ee, rakip defansı bayağı bir yıprattı. Bunun neticesinde, bunun neticesinde kırkta Muleka'nın e, ceza sahasına e, kesilen ortayı kafayla kaleyi kaleye göndermesi sonucu e, Dinamo Kievli oyuncunun eline çarptı top ve penaltı kazandık. Tabii ki Aboubakar'ın vurmuş olduğu, kullanmış olduğu penaltıyla bir sıfır öne geçtik. Yani ilk yarıda Gerçekten güzel işler oldu. Evet, Dinamo Kiev biraz daha atak göründü. Ee, daha işte e, sağa sola kaçma, işte sağ ataklar, sol ataklar, sağdan ataklar, soldan ataklar falan biraz daha iyiydi. E, bunun sebebi de takımın genç olması. Gerçekten Dinamo, Dinamo Kiev çok genç bir takım. E, gerçekten de genç takım olmasına rağmen e, topu bayağı seviyorlar, oynuyorlar. Bunu zaten ikinci yarıda göreceğiz. E, ilk yarı böyleydi. İkinci yarı aynı bahsetmiş olduğumuz üzere oldu. E, ikinci yarı Dinamo Kiev ayağa paslarla gerçekten çok güzel başladı. Hatta kırk yedide Karayev durumu bir bire getirdi. kırk yedide yani kırk beş ikinci yarı başlar başlamaz gol buldular diyelim. kırk yedide bir bire getirdi. Fakat V A R incelemesi sonucu bir önceki pozisyon offside olduğundan dolayı e, gol geçerlilik kazanmadı. Fakat e, bundan sonra Dinamo Kiev durmadı tabii. Çok genç futbolcuları var. Özellikle Karayev gerçekten bizi biraz zorladı. Ataklar geliştirdiler. Ayağa top yaptılar. Kornerler, e, sağ kanattan, sol kanattan filan bayağı bizi bunalttılar. Bunun neticesinde de altmışta durum bir bire geldi. Onun hemen arkasından birinci yarının hani güzel oyuncularından Beşiktaş'ımızın Colley altmış üçte <laughs> altmış üçte kafa vuruşuyla durum iki bire taşıdık. Ama hemen onun ardından altmış dörtte tekrar bir daha e, Dinamo Kiev durumu iki iki yaptı. Gerçekten çok güzel maç, maç oldu. Yani heyecanlı maç oldu. Ben bu seferki maçı keyifle seyrettim. Ee, altmış dörtte Onur'un yerine Rashica ve Muleka girdi. altmış beşte ee, Veseli'nin kafa vuruşuyla, Veseli'nin ee, şutuyla durum iki ikiye geldi. Ee, yalnız şunu dikkat ettim. İkinci yarıda bizim sol tarafımız çöktü. Bildiğin çöktü yani. Ama sonrasında Şenol Hoca'nın e, Rashica'yı alması, e, Rashica'yı alması, mesela Chamberlain alması Salih'in yerine, yani oyunu ne yapması, dokunması gerçekten Beşiktaş'ı biraz daha kendisine getirdi ve bunun neticesinde doksan artı üçlü de oyuna ee, yeni giren Bahtiyar Zayutinov ilk resmi maçı ve doksan artı üçte ilk golünü atarak, ilk resmi maçta ilk golü atarak durum üç iki, üç iki yaptı. Ee, buradan gerçekten Şenol Hoca'yı kutluyorum. Yani bir tecrübeli teknik direktör, yani bir teknik direktörün nasıl dokunuşlar yapmasını bugün bize göreceli olarak gösterdi. Beşiktaş'ımıza başarılar diliyor, diliyorum. Daha, daha turu geçmedik, daha şey yapmadık ama e, ben Dinamo Kiev'i yenip eğileceğimize inanıyorum demiştim bir önceki videomda. E, Beşiktaş burada Dinamo Kiev'i rahatlıkla geçeceğini düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerimle herkese iyi geceler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin, yorum yapın, beğeni yapın. Gelecek haftaya görüşmek üzere. Hayırlı geceler.